Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugünkü videomuzda özellikle görülen ses olayları, sözcük türleri gibi alıştırmalar ve biyografi türüyle ilgili soru çözümleri sizlerle yapacağız. Şimdi ben burada özellikle yazımına dikkat etmenizi istediğim bazı sözcükler var. Onları size göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela yüzyılların yazımı. Dikkat ederseniz Roman rakamlarını kullanmışlar. Doğru olan da zaten budur. Özel isimlerin kullanımıyla ilgili olarak soy isme gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmıştır. İlk ceddi, bilinen ilk ceddi derken ceddinde hangi ses olayı var arkadaşlar? Evet, ünsüz türemesi var. Sonra bir başka husus, ünvanlar, efendi, bey, ağa gibi sözcükler büyük harfle yazılır. Yine Kara Mehmet ve Çavuş sözcüklerinin de yazımına dikkat ediniz. Ve gelenekler kesme işaretiyle gördüğünüz gibi burada ayrılmıştır. Sayıların yazımına dikkat edelim arkadaşlar. 1644 T şeklinde olmalıdır. Yazım kurallarında en çok çıkan sorulardan birisidir. Yine mezarı Yayaköy'dedir derken Yayaköy bir yerin ismi olduğu için yer ismine gelen çekim eki kesmeyle ayrılmıştır. Yine görüyorsunuz burada Roman rakamlarıyla kullanılmış bir yüzyıl var. İçin sözcüğünün türü nedir arkadaşlar? İçin. Edat mıdır, bağlaç mıdır? Evet. Bazılarınız bağlaç diyor. Bazılarınız edat diyor. Evet arkadaşlar, bağlaç diyenler evet saf. Bağlaç diyenler maalesef saf. Çünkü biz bunu zaten edat olarak vermiştik. Burada ayrıca herhangi bir şeyi bağladığı da yok. Bir başka husus ve sözcüğü. Ve sözcüğünün türü neydi? Bağlaç. Aferin size, bu sefer Tonga'ya düşmediniz. Ama zaten bu kolay bir bağlaç. Bunu benim oğlan da bilir. Görüşlerin bu ayrılara rağmen, rağmen sözcüğünün türü nedir arkadaşlar? Eramen. Evet, eramen edat için, edat ve bağlaç. Osmanlı Saltanatı'nın derken arkadaşlar nasıl bir tamlama? Ne saltanatı? Osmanlı saltanatı. Sıfat tamlaması mı? Belirtili mi? Belirtisiz mi? Evet, belirtili isim tamlaması olacak. Faydalanarak hangi tür bir fiilimsidir arkadaşlar? Evet, zarf fiil dediğinizi duyuyorum.
Evet, devam ediyorum. Kadar sözcüğünün türü neydi arkadaşlar? Edat. Devam ediyorum. 1889'da Kahire'de doğan Yakup Kadri 89'da derken gördüğünüz gibi kesme işaretiyle yine ayrılmıştır. Bu arada kahvem geldi. Teşekkür ediyorum eşime. Osmanlı İmparatorluğu'nun derken gördüğünüz gibi özel isimler büyük harfle başlar ve gelen ekler kesme işareti ayrılır. Sayı değerleriyle belirtilen 1. Abdülhamit, 2. Abdülhamit gibi ifadelerde yine Roman rakamlarının kullanıldığını unutmayalım arkadaşlar. B sözcüğüne gelen ekin kesmeyle ayrıldığını unutmayalım. Ve aynı zamanda bey, efendi gibi saygı sözcüklerinde büyük harfle yazıldığını unutmuyorsunuz. Manisa'ya derken özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. 13 yaşına kadar derken arkadaşlar sayıların yazımına dikkat ediniz. 13 sayılar ayrı yazılır. Sadece çek ve senetlerde bitişik yazılır. Evet, devam ediyorum. Geçen bu çocukluk demlerini hatırlayarak küreye ağzın hiçbir suyu manası. Evet, burada devam ediyorum arkadaşlar. Diğer sayfaya geçtik. Çocukluğumun en ferahlı günleri. Şimdi ferahlı gün bir sıfat tamlaması. Doğru mu arkadaşlar? Evet. En ferahlı derken sıfatın nesi olmuştur? Sıfatı derecelendiren zarf şeklinde kullanılmıştır. Evet. En sözcüğü her zaman zarftır arkadaşlar. En sözcüğü her zaman zarftır arkadaşlar. Evet. Herhangi bir derme çatma tekneye atlayarak bu atların arasında dolaşmak en sevdiğim eğlencelerden. Aynı şekilde bakın burada da en sevdiğime sıfatın zarfı derecelendirmiş. Devam ediyorum arkadaşlar. Başka var mı? Ben halis mulis Anadoluluyum derken arkadaşlar görüyor musunuz? Burada bir şey dikkatinizi çekti mi? Çekim eki var. Ama ayırmamış. Neden ayırmadı acaba? Bir düşünelim. Hızlı düşünelim. Evet. Anadolu kelimenin kökü l yapım eki. Yapım ekinden sonra ım çekim eki gelmiştir. Dolayısıyla özel isimden türeyen sözcüklere gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılmaz demiş idik. Evet, Anadolu'da köyde kasaba, köyle kasaba, kasaba ile şehir arasında derken ile türünün evet, ile sözcüğünün türü nedir arkadaşlar? Evet, ağzımızdan kaçırdık zaten, bağlaç.
Bütün çocukluğum eski Aydın vilayetinin bir livasında geçti derken Aydın vilayeti, Aydın ili gibi sözcüklerde vilayet ve il kelimeleri arkadaşlar ya da Midyat ilçesi derken küçük yazılır, unutmayınız. Bunu daha önce söylemiştik zaten, hatırlıyor musunuz? Rukiye, Zeynep, Neslihan, evet Esra, Arpa, Buğday, hatırlıyor musun? Evet. Geçtim. Anadolu'da derken çekim eki kesmeyle ayırdık gördüğünüz gibi. Bu yıllar derken nasıl bir tamlama arkadaşlar? Sıfat tamlaması olarak kullanılmıştır. Doğru. Lakin sözcüğünün türü nedir arkadaşlar? Lakin sözcüğü ama fakat lakin bunlar bağlaç olarak kullanılan sözcüklerdir diyoruz. Evet, burada özellikle söylediğim yerlere çok dikkat ediniz arkadaşlar. Deneme sınavlarında, ne bileyim yaprak testlerde, ileride ÖSYM'nin sorularında çok fazla karşılaşacağınız örneği bir metin üzerinden sizlere göstermiş olduk. Devam edelim. Evet, burada benim söylediklerimi biraz daraltarak vermişler. Evet, yazım kurallarıyla ilgili arkadaşlar yazımı karıştırılan sözcükler nelerdir? Bunlarla ilgili size bilgilendirme yapmış. Acaba biliyor muyuz? Ahpap mı, ahbap mı arkadaşlar? Doğrusu nedir acaba sizce? Bir düşünelim. Ahbap. Evet, ahbap. Bu nereden aklıma geldi? Haluk Levent'in bildiğim kadarıyla Ahbap grubu diye bir grup var. Orada çok fazla karşımıza çıkıyor. Akupunktur mu, akupunktur mu acaba? Evet, akupunktur şeklinde. Ben tabii bunlara tek tek girmeyeyim. Şöyle açayım. Sizler videoyu durdurarak arkadaşlar bunları tek tek inceleyin. Bunlardan biri karşınıza sınav sorusu olarak gelebilir. Benden söylemesi. Benden söylemesi. Kimler videoları dinlemiş bunları tek tek göreceğiz. Çünkü ben zaman ayırıyorum. Sizler için video çekiyorum. Siz de bunları mutlaka dinlemelisiniz. Devam ediyorum arkadaşlar. Enteresan mı? Enteresan mı? Evet. Erozyon mu? Erozyon mu? Faaliyet mi? Faaliyet mi? Gördüğünüz gibi. Sürpriz olacak. Sürpriz değil. Sürpriz olacak. İnşallah okulumuz haftaya açılır ve bize bir sürpriz yaparlar. Daha doğrusu sürpriz yaparlar. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Evet, sorulara geçiyoruz. Hemen hızlıca sorularımıza bir bakalım. Numaralanmış cümlelerin hangisinde biyografi türüyle ilgili bir bilgi yanlışı söz konusudur diyor. Biyografiler bir toplumda kültürün sürekliliğine katkı sağlar. Biyografi yazılarında anlatım açık, yalın ve anlaşılır olması gerekir. Biyografi yazılan kişiler yaptıkları işlerle veya eserleriyle öne çıkmışlardır.
Biyografi türünde tartışmacı anlatımdan yararlanılır. Biyografi yazmak bir takım ön hazırlıklar gerektirir. Evet arkadaşlar, cevabın D dendiğini duyuyorum. Evet, Mithat Cemal Kuntay. Evet, şimdi bakalım burada biz şuna. Mithat Cemal Kuntay'ı eşleştirelim. Ne ile eşleştirelim? Evet, İstiklal Marşı Mehmet Akif Ersoy ile eşleştirdik. Abdülhak Şinasi Hisar Yahya Kemal'e Veda ile eşleştirdik. Beşir Fuat'ı Victor Hugo ile eşleştirdik. Ve Şevket Süreyya'yı tek adamla eşleştirdik. Cevabımız Heşt Behişt olacak arkadaşlar. Evet, Heşt Behişt adlı eser de bir tezkireydi. Anadolu sahasında yazılmış olan tezkire, Sehi Bey'in tezkiresi idi. Farklı bir sınıflandırma içerisinde yer alır diye söylemiştik. Evet, makale, eleştiri, deneme, söyleşi arkadaşlar gazete çevresinde gelişen metinlerdir ama biyografi kişisel hayatı konu alan metindir. Evet, burada yine biyografi türüyle ilgili olarak bilgiler içeren bir soru size sorulmuş. Anlatım kahraman anlatıcının bakış açısıyla yapılmıştır diyor. Arkadaşlar, anlatım biyografilerde kahraman anlatıcının bakış açısıyla yapılmaz. Arkadaşlar, üçüncü kişinin ağzıyla yapılır. Soruyu durdurup sizler tabii ki bir cevap verebilirsiniz daha önce. Ben çünkü sonradan açıyorum. Evet. Bu soruyu da ne yapalım? Sizlere bırakalım. Evet. Evet, size bıraktık. Biyografi için doğru bir yargı değildir diyor. Tarafsız olunmalıdır, gerçekçi olunmalı, bilgi ve belgeleri kanıt ve tanıklara dayanmalıdır. Doğrudur. Kronolojik sıra göz önünde bulundurulmalıdır. Doğrudur. Kişinin yaşamı yüceltilmeli mi? Acaba? Hayır. Evet, muhtemelen mübarek isimlerden Yusuf'tur. Cihanı anlatan vücudu reha remasına güneş gibi doğmuştur. Evet, bu bilgiler verildiğine göre acaba günümüz Türkçesindeki karşılığı ne olur arkadaşlar bunun? Biyografi olur. Bunun eski adı neydi arkadaşlar? Eski adı, evet, eski adı bunun tezkire idi. Evet, bu soruyu da sizlere bırakalım. Durdurun videoyu, siz çözün. Ondan sonra geçebilirsiniz. Evet, bunu da yine bakalım. Düz yazı türlerinden hangisine ait örnekten alınmış olabilir diyor. Ahmet Naim İlköğrenimi Bağdat İbadesinde. Evet, biyografiden alınmış arkadaşlar. Devam ettik. Bu parça kaçı edattır demiş. Kaçı edattır? Ben söyleyeyim mi cevabı? Evet, söylemeyeyim. Siz bence bu sorunun cevabını bana gruptan atın.
Evet, siz bana atın bunu. Bekliyorum ben. Biyografi türünde eser veren yazarlardan biri değildir demiş. Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam adlı eseri vardı. Siz karşısına yazabilirsiniz, not edebilirsiniz. Bunları not edin zaten. Beşir Fuat'ın Victor Hugo vardı. Behçet Necatigil'in Edebiyatımızda İsimler Sözlüğü vardı. Mithat Cemal Kuntay'ın Mehmet Akif'le ilgili vardı. Reşat Nuri Güntekin'in yok. Evet, yok. Biyografi türüyle ilişkilendirilemez diyor. Siyerler, tezkire, menakıbname, kısa söyleme, şikayetname. Şikayetname arkadaşlar mektup türünün edebiyatımızdaki ilk örneği kabul edilir. Bunu daha önce de zaten sizlere söylemiştik. Hangisine ait olabilir diyor. İstanbul'da doğan şair dediğine göre biyografi türüne aittir. Geçtim. Numaranın şeyine hangisine yazım yanlışı vardır diyor. Bunun da cevabını 10 ve 14. soruyu size bırakıyorum arkadaşlar. Bunun da cevabını sizden bekliyorum. Bana atıyorsunuz. Diğer soruya bakalım. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Evet. Bunu da yine size bıraktık. Bunu da bıraktık sevgili öğrenciler. Bu parçadaki bilgi yanlışlığı altı çizi bölümlerden hangisinden kaynaklanmaktadır diyor. Bu da arkadaşlar ünlü kişilerin yaşamlarını ve yapıtlarını tanıtan yazılara biyografi denir. Bu soru basit olduğu için ben çözüyorum. Diğerlerini sizler çözüyorsunuz. Peki arkadaşlar, böylece biyografi türü, yazım kuralları, edatlar, bağlaçlarla ilgili, ses bilgisiyle ilgili konularımızı bu videomuzda tekrar etmiş olduk. Hepinize iyi dersler diliyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu arada sizi özlediğimi de unutmayın. Yüz yüze görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.